Herkese merhaba tekrardan. EBRU ile NEFES ALAN MEKANLAR programında Zeynep Gürsoy ile beraberiz. Geçen haftadan kaldığımız yerden biz devam ediyoruz. Çünkü bitiremedik. Zeynep aa bitti mi dedi. Ama daha biz yogadan da bahsedememiştik.
Evet.
Aslında tam olarak Tara Folks'un hikayesi de birazcık böyle eksik kaldı.
Tamam. Hı hı.
Ve Zeynep'in bana mekanlarla ilgili, Feng Shui ile ilgili soruları var.
Evet.
Onun öncesinde bana çok tatlı hediyesiyle geldi Zeynep.
Evet.
Onu göstermek istiyorum. Burada arkasında da With Love yazıyor. Böyle bir zinciri var ve çantaya takabiliyoruz bunu, değil mi?
Evet.
İçinde de hani o cüzdanı böyle artık arama derdi olmaksızın zincirden <laughs> çekiyoruz.
Bu Aa, evet aynen o içine olsun diye böyle artan derilerden hani kullanıp nasıl böyle ufak daha ben büyük çantalar yapıyorum daha ufak aksesuarları nasıl yapabiliriz diye kullanıp bir sanatçı arkadaşım var Mavi Koza'da.
Yani çok tatlı bir cüzdan. Şurada da el boyamaları var, değil mi?
O da aynen eliyle böyle boyadığı böyle küçük hani tatlı aksesuarlar tasarladık.
Evet. İçi de kırmızı kadife.
Ha evet kırmızı da Feng Shui'de galiba bereket falan olabilir mi?
Kırmızı iyidir, iyidir. Yani şey olarak iyidir.
Ha
Yani iyi olan yeri var, iyi olmayan yeri de var.
ha
Çünkü orada şöyle ateş elementinin rengi.
ha
Ateş elementi bolluk bereket olan toprak elementini de destekliyor.
ha ha
Hastalık ve engel enerjisi taşıyan toprak elementini de besliyor.
ha
Dolayısıyla eğer o bölgede hastalık ya da işte engel, kaza gibi olumsuz enerjinin olduğu toprak elementi varsa kırmızı kesinlikle kullanmıyoruz.
ha. Ha, wow, tamam.
O yüzden işte kırmızıyı moru nerede kullanacağımız çok önemli.
Hı hı.
Onun için de bir bilene danışın diyorum.
Tamam, süper.
Onun dışında çok tatlı kızlar için dedi Zeynep ama bu biraz benim için oldu.
Evet. <laughs> Evet.
Küçük Deniz Kızı'nın Almanca kitabı ve
Aslında hepsinin bu Andersen masallarının hani Küçük Deniz Kızı da bir bölümü böyle.
evet, ay çok güzel. İçinde de 3 boyutlu şeyler var.
İllüstrasyon gibi hani böyle
Kartlar var. Evet, hareketli. Yani hani kızlara şey yapmadan, çok fazla göstermeden ben bir inceleyebilirim.
böyle
Bu küçük çantayı da umarım kimseye kaptırmam.
ay evet.
<laughs>
Ya bunda mesela hakikaten şimdi bayağıdır hani sonuçta Almanca yerine İngilizce hani daha hakim senin de herhalde hayatında yani.
Evet, işte en son 2002 diyorum yine.
Ama böyle bakınca hani böyle okuyunca ve hani onu ya anlamak zaten bildiğin hikayeler de çok da güzel.
<laughs> Geliyor, evet. Ya o şey oluyor, hani Almanya'ya gittiğin zaman ilk böyle kelimeleri görmeye başlıyorsun, duymaya başlıyorsun.
Evet.
Dinlediğin dilin Almanca olduğundan kopuyorsun. Sanki kendi ana dilini dinliyormuşsun gibi geliyor.
Evet.
Araya o kadar zaman girmiş olmasına rağmen.
Ha evet.
İlk gün konuşurken İngilizce kelimeler gelmeye başlıyor. Yani demeye çalıştığım bir 18 yıldır kullanmadığım Almanca olmasına rağmen hani gittiğinde şey yapıyorsun.
Wow, evet. Hı hı.
Kestim bir dakika.
Hı.
Bir saçını
Saçı arkaya alabilir miyiz?
Ay üf evet şunu toplayayım.
Aa, nerede kaldık şimdi?
Aynen.
Ama zaten
Kesti kitap. O zaman kitaptan giriyorum ben.
Kitaptan tekrar başlayalım isterseniz.
Ben tekrar kitaptan giriyorum.
tamam.
Çünkü o ne?
Onu
Montaj için de kolay olsun.
Ha, evet. Tamam. Tamam saçımı top.
hazır.
Tamam, ben başlıyorum. Dur şimdi. Hah, başlıyorum. Çok güzel bir kitap hediyesiyle aynı zamanda Zeynep geldi. Bir de doğum günü hediyesi diye yapmış.
Ay evet, iyi ki doğmuşsun.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi.
<laughs>
<laughs> Öyle de denk geldi. Bugün değil ama dündü doğum günüm.
Dündü. Evet.
Dolayısıyla şimdi diyor ki kızlarla birlikte okursunuz dedi. Kitap Almanca, Andersen Masalları diye daha çok şey yazıyor burada. Küçük Deniz Kızı ve Diğer Masallar diyor.
Evet, aynen.
İlk bir an böyle çünkü sadece Küçük Deniz Kızım diye düşündüm. Ama kızlara kaptırmadan içinde de çok güzel şeyler var. Üç boyutlu illüstrasyonlar var, işte hareketli kartlar var. Tamamen pop-up bir kitap.
Aynen.
Almanca. Sen bana yeni bir challenge açmışsın.
Her yaşa uygun yani. Aynen.
Çünkü 18 senedir ben Almanca kullanmıyorum. Yani hayatımda hani olmadı.
Hı hı.
Ama o şey de bir içeride olan bir şey. Yani çok burada hakikaten yerleşmiş.
Evet.
İşte okuduğunda, duyduğunda, dinlediğinde çok kısa bir zaman sonra toparlayıp hani dil geri gelebiliyor gerçekten.
Evet. Evet.
Yani bisiklete binmekten az daha yavaş ama olsun.
Aynen.
<laughs> Yani pedal çevirme hızında değil ama hani bir günü Almanya'da geçirsen ya da Almanca konuşulan bir ortamda mecbur kalıp olsan birinci günün sonunda çok rahat tekrardan kelimeler böyle damlamaya başlıyor.
Evet, doğru. Hı hı. Evet. Ya evet, şeyi düşünüyorum hani o kadar emek veriliyor hani senelerce hani ne yazılar ne şeyler yapılıyor.
<laughs> Çok verdik. Evet.
Hani o yüzden bence hani böyle ne bileyim güzel eğlenceli kitaplar olsun, dergiler olsun. Ben de böyle hani Almanca moda dergileri falan da alıp böyle en azından okuyorum hani
İyi yapıyorsun. Hiç ben yapmıyorum. Yani çok da güzel bir kitap.
yani bak işte başla sen de.
Evet, şuraya da koyuyorum şimdi.
<laughs>
Burada dursun. Şeyi de güzel.
Tamam.
Kapağı da çok güzel.
Evet.
Şimdi biz tam olarak Tara Folks'un hikayesini bitirememiştik.
Hı, tamam onu toparlayayım.
Biraz hani kadın gücünden bahsetmiştin.
Hı hı.
Çünkü bir dönem kadınlarla birlikte çalıştığını, yaptığını, o çalışmaları, şeyleri, çantaları biliyorum.
Evet. Hı hı. Böyle bir dönem böyle Rafya hani bir kadın kooperatifleriyle çalışıyordum. Orada kadın yani ev hanımlarına bağlı olduğu bir kooperatifte onlara rafyadan ya da ne diyeyim ip diyorlar ona kağıt ipten. Clutchlar işte böyle ufak portföyler benim tasarladığım ördürüyordum. Aynı şekilde astarlamasını falan yapıp hem onların böyle bir ekonomisine katkı oluyor hem boş zamanlarını değerlendiriyor ve aslında hani kendilerini onlar da daha güçlü hissediyor. Çünkü maalesef böyle ev işi hani denince hani ev hanımı çalışmıyor gibi oluyor ama hani bir sürü iş yapıyor aslında kadınlar.
Ev işi çok hain bir şey.
<laughs>
Gerçekten yani bu bambaşka bir günün konusu belki ama hani dokundun ev işi konusuna.
Bence de. Evet. Hı.
Çünkü geçenlerde şeyi düşünüyordum ya diyordum yani bütün gün evin içinde yemek yiyorsan işte kaç kişiysen yani o lavabonun 3 kere doldurulup makineye boşaltılması kadar Gerek yok yani o enerjiyi ona harcamaya.
Evet. Evet. Ha.
O yüzden ben her dakika toplamamaya karar verdim.
Ha, güzel.
Geçen gün geldiler çünkü bana.
Wow.
Yani başka işi 3 kere yapabilirsin günde ama yani ev işinde ya bulaşık 3 kere de toplanır dağıtılır dağılır mı?
Ay evet.
Ya çok aynı bardağı akşama kadar kullanacaksınız diyorum çocuklara bazen.
Yani ha güzelmiş o da.
Değiştirmek yok. Ya kaç tane bardak kullanır bir insan?
Ya ben kendim hani yaşamama rağmen yani böyle senle inşallah yaparız.
<laughs>
Yani o kadar dağılıyor ki ve orayı devamlı topu tutma olayı.
Evet, ev işi başka bir dünya gerçekten.
Evet. Ama bir ara ha, evet doğru.
Toplamaya enerji harcamayı sevmiyorum. Ya açıkça söylüyorum ama çok topluyorum. Yani
Ama bir ara senden gerçekten şeyi merak ediyorum yani hani o Feng Shui olarak işte ne nerede güzel.
şimdi evet, şimdi benim konularıma girdik.
Evet,
Zeynep'in yogasına inşallah bir gün değiniriz.
ona da geliriz.
<laughs> Şimdi ben Feng Shui dendim, başlıyorum. <laughs> Çünkü az önce şeyime dokundun, bam telime dokundun.
Ha, ev işleri olarak.
Ev işlerine dokundun. Dolayısıyla orada bir girizgah yaptım ama Feng Shui şimdi şöyle oldu. İşte benim paylaşımlardan Zeynep görüyor. Ay dedi ben de yeni eve o zaman taşınmamıştın galiba.
Yeni taşınmıştım galiba.
Çok yeniydi yani.
Yani evet çok yeniydi aynen.
Hani istiyorum bakar mısın vesaire.
Evet.
Sonra bir araya gelemedik. Ama hani gelemedik, muhtemelen hissin iyi evde. Çok seni rahatsız eden bir şey yok.
Ha evet şu an aynen seviyorum.
Çünkü çok acil isteyen hakikaten diyor ki en erken ne zaman gelirsin?
Evet.
Çünkü o bir his oluyor evde.
Ha evet. Evet yani yeni olduğu için hani çok böyle hani birikmiş şeyler yok.
Evet.
Hani her şey böyle hani istediğim gibi böyle ufak ufak hani o yüzden yok ama şeyi merak ediyorum yani mesela ben de yeni yeni işte o kristallere merak saldım böyle bir hatta onda da kitabım var hani geldiğinde böyle bakarız.
Hmm.
Yani o şu an görüyorum işte kuars taşı bitkilerde aralarında.
Evet, bitkilerle bir arada kullanıyorum ben.
Evet yani onları öğrenmek istiyorum senden.
Saksılarına şey koyuyorum bitkilerin bazılarının. Hani durumu iyi olmayanlar oluyor. Ben daha önce başka bir programda demiştim. Benim burası şey gibi, hani rehabilitasyon merkezi gibi.
<laughs>
Gittiğim botanikten de yaralı olanı alıp geliyorum.
Aa,
Yani çünkü onu kimse almayacak belli.
evet.
Bir kendime de şey yaratıyorum. Yani bir mücadele alanı açıyorum aslında.
Hı hı.
İşte buduyorum, kesiyorum, suya koyuyorum. Orada köklenirse onu sonra taze yeni bir toprağa saksıya alıyorum. Yani hani büyütüyorum aslında. Yani üç dallı bir şey alıyorsam o yavruları olan bir şey.
Ha. Ay bravo ya.
Evde deve tabanım var. Yani şu tarafta kalıyor. <laughs> O şu an ben ona Loğusa anne diyorum.
Ha.
Çünkü 7 tane yavrusu var.
Aa. Ay ben bir tane bitkimi öldürdüm yani.
<laughs> İşte bu çok klasik bir şey.
Çok mutsuzum.
Hep böyle geliyor insanlar gerçekten.
Hı.
Yani ben çok hani bitki danışmanlığı da yapıyorum ama bitki danışmanlığı yapmam da Feng Shui ile birlikte aslında gelişti.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hani ne bitki koyacağım, nasıl bakacağım, buraya koyarsam ne olur deyince hani sen oraya şu ya bitki koyabilirsin cümlesinin yeterli olmadığını fark edince hadi dedim biraz bitkileri öğreneyim.
Evet. Hmm.
Oradan yol başka yerlere de açıldı.
Evet, görüyorum seni o Instagram'da.
Şifalı ve aromatik bitki yetiştiriciliği eğitimine kadar gittim.
Ay evet.
Sonunda bahçıvan olacağım, çiftçi olup çıkacağım.
Of. Ama yani evet şu an belki kısıtlı bir alan gözüküyor ama muhteşem yani burası hani şeyde gibiyim.
<laughs> Botanik mi?
Ne diyorlar o sera gibi aynen öyle gayet güzel.
Sera gibi. Biraz evet iç mekanda şeylerimi tutuyorum. Yani bunları işte yaşatmaya da çalışıyorum. Yeni bir bitki alıyorum mesela.
Hı hı.
Onu tutturabilir miyim? İşte eğrelti otları çok kuru bir ortam var aslında.
Ha.
Çünkü havalandırmayla ısınıyor bizim ev. Tamamen onu denemek için koydum ama diffuser'ın nemiyle birlikte onları yeniden canlandırabildim.
Ha. Hey, wow.
Eğrelti otlarını yani bayağı kurudular ama şimdi topraktan minik minik çıkıyorlar ve hani yazı bakalım nasıl geçireceğiz.
Wow, bravo. Hı hı. Bakalım.
Evet.
Mesela ben şimdi seni Instagram'dan takip ediyorum ve bir sürü şey yapıyorsun. Şimdi o mimarlığın yanında Feng Shui var.
Var işte. <laughs> Onlar biraz şeyden geldi.
Aromaterapisi.
İşte mekanı algısıyla alakalı.
Ha.
Çünkü hani hikaye, yani hikaye diyorum yani hafızadan bahsettiğim zaman o koku ortaya çıkıyor.
Ha.
İşte kokular bizi mekana bağlıyor. İyi kokular var. İşte iyi kokularla anı yaratabilir miyiz?
Hı hı.
O mekanı kokuyla temizleyebilir miyiz?
Hmm.
Arındırabilir miyiz derken işte yolum aromaterapiye düştü.
Wow, çok güzel.
Aromaterapinin içine girince zaten orası ayrı bir dünya. Yani bitkinin özünden gelen bir damlanın içinde taşıdığı mucizeyi öğrenince dedim burada başka bir şey var.
Evet. Wow, çok güzel.
Şimdi sertifikamı alma yolundayım.
Ay hadi bakalım ya.
Evet, NAHA sertifikası alacağım. Ama ben daha çok böyle mekan spreyleri yapıyorum.
Hmm.
Çok fazla yani kozmetik ürün çıkarmıyorum.
Ha. Ha, daha iyi.
Şu an öyle bir niyetim de yok.
Evet.
Kozmetiğe doğru gitmeyecek ama mekanın işte şeyini iyileştiren, kişiye kokladığı zaman ruh halini, duygu durumunu destekleyip yükseltecek olan kokular.
Ha. Ha. Aa, güzel.
Onların içine de ben minik taşlar koyuyorum.
Ay çok güzel.
İşte kristallerin desteğini orada da kullanıyorum.
Hı.
Bitkilerin toprağına koyuyorum. O titreşimle bitkiyi desteklediğine inanıyorum ki oluyor.
Wow.
Hakikaten bir tane bitkim vardı.
Deneyeceğim.
İki tane şeyi kurudu, yaprağı kurudu.
Ha.
Dedim dur burada bir noktadayız.
Hı hı.
Yeni bir yol deneyeceğiz. O zaman ametist taşını toprağına koydum.
Aa.
4-5 sürgün falan verdi. Şimdi böyle kıvrıla kıvrıla sürgünleri şey açıyor.
Ay bravo. Ay çok güzel. Wow, çok güzel. Ben de yani bu orkidelerim falan açınca böyle çok mutlu oldum.
<laughs>
Yani keşke hani o diğer bitkilerimi de böyle bazen böyle solduğunu görüyorum. Hani diyorum su veriyorum falan ama farklı bir şey yani o.
İşte o en büyük yanılgı orada oluyor. Benim de mesela dikkat edersen birkaç tanesini gösteririm sonra.
Hı hı.
Hani sararan, kuruyan yaprağı var. Olması gerekiyor çünkü boşaltım yapacak bitki.
Ha, kesmek mi gerekiyor onları peki?
Yani kendiliğinden atmasını bekliyorum ben biraz.
Ha, tamam.
Çünkü yani tuttuğun zaman ele geliyorsa o sarı yaprak tamam artık bitti, ayrılabilir.
Ha, bitti.
Ama hala kopmuyorsa onu orada bırakıyorum ki bütün aktarımını, boşaltımını o yaprağa yapsın, diğerlerine akmadan, bulaşmadan yeşil kalaraktan tek bir sarıyla kurtaralım.
Ha, ha, anladım. Hı hı. Ha. Ay anladım. Tamam.
Yani bir sarı yaprak gördüm ya da kurudu diye hemen paniklemiyorum.
Wow.
Suyu boca etmiyorum.
Ha.
Toprak kuruysa gerek yok.
Evet. Ha.
İşte en büyük şey o oluyor. Hani Buna bir şey oldu, su vereyim.
Evet.
Yani <laughs> bazen de bitki çürüyor.
Evet, evet. Ha, evet.
Yani toprağın altında kökler çürüyor.
Ha.
O çürüme yukarıya çıktığında artık çok geç olmuş oluyor.
Ha.
Çünkü toprağın altındaki içindeki kök çürüdüğünde, yani yukarıda görünür hale geldiğinde artık o bitki için geçmiş oluyor.
Ha.
Ama her sorunda işte suyu az diye suyu boca edince de çürüyerek boğularak ölüyor bitki aslında.
Evet. O da onu çürüyor. Peki sen bu kazanlarda neler yapıyorsun böyle değişik ritüel?
Kurtulamıyor. Otlar yakıyorum.
Evet, evet. Onu da merak ediyorum yani.
<laughs> Evet, minik kazanlarım var. İşte onlar tütsüler. Beni takip edenler biliyordur.
Evet.
Storylerde azıcık paylaşıyorum. Adaçayı yakıyorum. Defne yaprağı yakıyorum.
Ha, evet.
Defne yaprağının da şöyle bir şeyi var. Çok hızlı yanıyor. Anında tutuşuyor ve böyle tıkır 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 böyle şey yapıyor.
Ha.
Müthiş hızlı bir şekilde yanıp sönüyor.
Bir kasenin içinde şeyde. Ha.
Evet, tabii tabii işte o. O yüzden döküm kazanım var. Yani en sağlamı o.
Ha, ay anladım. Wow, bravo.
Pisliği de olmuyor yani çünkü is de kalıyor, kül de kalıyor.
Ha, evet.
Dolayısıyla siyah döküm minik bir kazanım var. Ona minik bir cadı kazanı da diyebiliriz.
<laughs> Evet.
<laughs> İçinde evet otları orada yakıyorum. İzi de gözükmesin diye. Defne yaprağına da mesela şeye inanırlar. Ben onu öyle yapmıyorum. Çok hızlı tutuştuğu için hani dilek dilediğinde hızlıca onun kül olduğu zaman dileğinin havaya karışıp gerçekleşeceğine inanırlar.
Hmm. Ha. Ha, o da güzelmiş. Deneyeyim.
Evet, üzerine o yüzden istedikleri bir dileği yazıp defne yaprağını tutuşturup sonrasında hani dilek dileyenler de var.
Aa, çok güzel.
Ben yapmadım.
Wow. Ha, ben yapayım.
Mekanın havasını temizlemesi için şey yapıyorum, yakıyorum ben.
Hmm.
İşte solunum yollarına iyi geliyor. Yani çok fazla iyi faydası olan bir şey, yaprak, <laughs> defne.
Ya evet, şeyi falan hatırlıyorum yani ada çayını benim annem de yani eskiden hani şimdi biraz moda oldu böyle hani.
Ama bunlar hep bilinen kadim bilgiler aslında.
Ha evet.
Yani böyle hani şey şeklinde, demet şeklinde.
Ha evet.
O demeti yakmayı da çok abartmamalı. Daha doğrusu tutuştuğu an bir söndüreceksin ki hani dumanıyla gezdireceksin.
Ha. Ha dumanı şey.
Çünkü müthiş hızlı yanıyor o da.
Sonra bayağı her köşeyi mi gezdireceksin?
Evet.
Evet.
Yani beyaz dumanla böyle kuytularda kalmış köşelerdeki enerjiyi işte yaparken iyi sözler söyleyebilirsin.
Ha.
İşte bu dumanla mekanın arınmasını, temizlenmesini diliyorum.
Ha.
Buradaki olumsuz enerjinin neşeye, yaşama sevincine dönüşmesini istiyorum gibi.
Güzel.
Ben böyle hani ritüel biraz onu o anlamda yapıyorum.
Evet.
Yani tütsüyü de yakarken ona zaman ayırıyorum.
Ay çok güzel.
Karşısında oturuyorum. İşte içimden geçen dilek, niyet neyse onu da işte o dumanla birlikte mekanıma yayılmasına niyet ederekten bir zaman ayırıyorum.
Hı hı.
Bir alan açıyorum orada işte mum yakıyorsam mum, ot yakıyorsam ot.
Hı hı.
Mekanı o şekilde temizliyorum. Yani bu bitkilere de bu arada iyi geliyor.
İyi geliyordur yani bütün mekanın içindeyse.
Yani hani tabii tabii işte hani mekanda sürekli olumsuz konuşma, tartışma, kavga ya da sürekli gergin telefon konuşmaları olan bir ortamda ya da işte çok fazla elektronik cihazın olduğu bir yerde ya bitkiler bir yerden sonra etkileniyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, doğru.
Hiç pencere kapı açma. Bitkinin havaya ihtiyacı var.
Tabii.
Havalanmadığı zaman ya da toprağını havalandırmadığın zaman Çürüyor, kuruyor.
Hı.
Yani onun da bir yaşam enerjisi var ve fazlasıyla var yani zaten.
Ha, toprağı da havalandırmak lazım.
Toprağı da havalandıracaksın tabii. Çünkü öyle bir şey oluyor ki suluyorsun suluyorsun aşağıya kadar gidiyor.
Ha. Evet. Doğru.
Ama havalanmayınca aşağıda çok fazla nemli kalabiliyor.
Ha.
Dışarıdan şöyle bir baktığında kuru. Dipler ıslak. Oradaki kökler çürümeye başlayınca yukarı doğru o çürüme gidiyor.
Aa evet. Hmm.
Üzerine işte biraz daha böyle süslü ve temiz görünsün diye çakıl taşlarıyla ya da böyle lav taşlarıyla şey diyorlar ama o havasız bırakıyor toprağı işte.
Ha güzel. Dekore. Ha o da değil. Wow.
Yani nemli tutuyor daha doğrusu.
Ha. Ay bak evet bu bilgiler yani çok önemli.
Onları böyle bir temizleyeceksin, havalandıracaksın.
Evet. Bir de aslında iyi hani böyle toprağa dokunmak da herhalde iyi geliyor yani.
Tabii çok iyi. Yani toprak elementi işte bu hani Çin astrolojisi şeyine baktığım zaman da ben söylüyorum bazı kişilere iyi gelen bir element oluyor toprak.
Ha. Evet.
Topraklanma, çıplak ayak basabilirsin.
Evet.
Ya da biraz evde bitkilerle, toprakla haşır neşir olunabilir.
Evet çok güzel.
Ya o yüzden müthiş topraklı, enerjisi çok yüksek bir insanım ben zaten.
Ay ne güzel. Evet ya zaten hani.
<laughs> Her yerimde de taşlarım vardır ama zaman zaman yani bileğime takarım, çıkarırım.
Ha. Hı hı.
Mekanda bir yere koyarım, çıkarırım ya da onları böyle biraz daha grid halinde dizerim.
Hı hı.
Bazı niyetlerim varsa onun temasını destekleyecek taşlar varsa onlarla çalışırım, kaldırırım.
Aa. Kızlar yardım ediyor mu sana bunları yaparken?
Onlar çok alıştı. Yani hani orada bir kurulu bir taş şeyim varsa benim düzenim varsa onlar yanında boyamasını yapıyor.
Ha.
Burayı bozmuyor. Biliyorlar, çok alıştılar.
Vay çok tatlılar ya.
Evet.
Aa süper.
<laughs> O yüzden hani bazı şeylerin yaşı vardır demiştik ya geçen programda.
Evet.
Gerçekten bazı şeylerin yaşı var. Yani çocuklar çok daha küçük yaştayken ben bunları yapamıyordum ve hiçbir şey yapamıyor olmamdan dolayı böyle hani bir işe yaramıyorum.
Hmm.
Sadece annelik, bakım, çocukla ilişki gibi.
Aslında çok zor yani hani full yani tam zamanlı.
Evet ama yetişkiniz ve yaşamdan işte nefes almak istiyoruz.
Evet.
Bizi beslesin istiyoruz.
Doğru.
Yaşıtlarımızla görüşüp paylaşımlar istiyoruz.
Evet.
Ama onu kabul ettim. Tamam bu olmayacak. Olacağı bir zaman gelecek elbet. İşte olacağı zaman benim için geldi.
Hı hı. Şimdi. Evet.
O yüzden yani Feng Shui de var, aromaterapi de var, bitki bakımı.
Akademisyenlik de var o zaman şeyde.
Evet, ders de veriyorum.
Ay çok güzel ya.
Hatta işte kültür ve tasarım dersi veriyorum bu dönem.
Oo güzel.
Orada da tüm bunları böyle ara ara böyle programların şeylerinden spot <laughs> sahneler gibi derse yediriyorum.
Aa. Ay çok güzel ya.
Bunlar da benim nefes aldığım şeyler hayatımda.
Ay evet. Ay çok güzelmiş valla.
Evet. Yogayı konuşamadık ve program bitti biliyor musun? <laughs>
Ay. <laughs> Artık o zaman ben de mi yaparız? Ne yaparız yani böyle şey yaparız.
Sen de yaparız. Bir gün Zeynep'in evine gideriz. İşte Feng Shui'den önce bir çekim yapmış oluruz.
Evet.
Sonrasında da işte hayatında neler değişti, <laughs> yeni ne yollar açıldı.
Tamam evet bakalım.
İşte kırmızı orada doğru muydu, burada yanlış mıydı diye konuşuruz.
Ha evet. Bütün şeyleri atarız falan filan bugün.
Ha evet, her şeyi. Bir de üstüne yoga yaparız.
<laughs>
<laughs>
Tamam olur yapalım.
Ben çok teşekkür ediyorum davetimi kabul edip geldiğin için.
Ben çok teşekkür ederim.
Gerçekten benim için çok özeldi.
Ne demek?
Hakikaten yani 30 yıllık bir tanışıklık, ardından tekrar işte orada ayrılık, bir daha birleşme, tekrar bir araya gelme.
Evet.
Hani işte ayrılık diye bir şey yok aslında.
Ay evet.
Hani özdeki o titreşimler birbirini bir şekilde hep buluyor.
Doğru diyorsun.
Sadece biraz zaman giriyor.
Evet.
Araya o kadar.
Evet.
<laughs> İyi ki geldin.
Ay, ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Çok keyifli bir sohbet oldu. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Haftaya başka bir konukla görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.